Selam MeteGO. Ne yapıyorsun bakalım ya? Nerelerde bu çocuk? MeteGO. Bu ne ya? Gökyüzünde garip şeyler görüyorum ben. Bu ne böyle? Wow. Mete yeni bir parkur inşa etmiş. Oho. Bu parkurun ucu neresi ya? Bakın şöyle biraz yükselelim. Yoksa burası mı? MeteGO neredesin? Mete seni göremiyorum. Neredesin Mete, sesin gel. Aha, gördüm seni.
Buradayım, buradayım.
Gördüm seni. Kara şoparım benim.
Sen neredesin?
Gel bakalım buraya.
Neredesin sen? Evet, şuradasın, evet, evet.
Bak bak bak. Heh, ne yaptın sen böyle buraya?
Roller coaster yaptım.
Roller coaster şey miydi böyle rayların üzerinde giden hızlı giden tren miydi?
Evet, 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 olabilir.
Aa Mete nasıl çalışıyor bu?
Arkadaşlar kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs>
Baba, ilk sen git, ilk sen git.
Koy bakalım bir vagonu. Biliyorum.
İlk sen git.
Yuhuu! Başladı yolculuk. Aa, Mete? Bu nasıl bir şey ya? Wow!
Ay.
Çok eğlenceli bir şeye benziyor. Hop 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 hop. Buradan dolandım.
Arkadaşlar bakın.
Aa, buraya hızlandırma koymuşsun. Böyle tepeden koymuşsun. Ay çok güzel olmuş. Aa, tepeye çıkıyorum Mete. Aa, ben yüksekten korkarım. Bu ne böyle, çok yüksek. Aa, Mete bu çok yüksek. Ay yoksa daha çok mu çıkacağım?
Hayatta kalmaya geçeyim mi?
Aa, sakın sakın yere düşersen ben mahvolurum.
Ben öldüm.
Aa Mete ne yaptın? Yere mi düştün? <laughs> Kendini de geçirmişsin ya hayatta kalmaya.
Ay Allah'ım.
Çok alemsin.
Ay Allah'ım. Nereye düştüm ben be?
Aa Mete ne kadar garip bir parkur yapmışsın böyle ya. Hop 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 bir de hop bir de hop bir de çop bir de hop bir de yup bir de çup bir de. Hop bir de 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 hop bir de. Oo çok ilginç. Çok enteresan bir parkur. Wow. Mete bu hiç durmuyor. Hep hareket ediyor.
Geldim. Geldim arkadaşlar, geldim.
Sen beni bulamazsın.
Arkadaşlar en sonunda çok garip bir yol var.
Beni bulamazsın. Hep şak diye beni buldun ya bir de.
En sonunda çok garip bir yol var. Baksanıza.
Aa, o ne ya? Labirente mi gidiyor?
Hayır.
Aa, çok garip bir şey bu. Mete bayağı büyük bir parkur yapmışsın ya. Aa, Mete niye böyle zigzagla gitmiyor, bu dümdüz gidiyor?
Öyle.
Aa, çok enteresanmış. Oo, gerçekten de sen raylı sistemler uzmanı olmuşsun. Raylı sistemler uzmanı MeteGO. Aa, düşüyorum. Aa, MeteGO. Nereye düştüm ben? Akvaryum mu yaptım buraya?
Evet, akvaryum.
Allah'ım yarabbim ya.
Yüzsene, yüz. Ben de yüzeceğim bak. Bak yüzüyorum ben de.
Aa, çok enteresan. Ben yüzmeyi unuttum biliyor musun? Nasıl yüzülüyordu?
Ben yüzüyorum bak bak. Ben yüzüyorum bak, izle be. Dur be.
Ben izliyorum. İzliyoruz bakayım. Ha, çok iyi. Ben nasıl yüzüyordum ya Mete? Ben yüzmeyi unuttum. Aha yüzüyorum ben de bak.
Arkadaşlar ben yapayım.
Wow. İzliyor mu? Çok iyi. Mete sen böyle korunaklı bir şekilde değil mi? Bizi korumak için böyle şey yaptın.
Evet.
Ha, ben elime balık almışım, farkında değilim. Baksana, tropik balık çağırma yumurtası yazıyor.
Ben geliyorum. Hadi sen benim tarafa gel.
Hadi geleyim izleyeyim. Öbür uca mı gittin?
Evet.
Dur bakayım, geliyorum geliyorum geliyorum.
Öbür uca.
Şimdi ben bunu takip edeyim.
Arkadaşlar çok uzun yaptım.
Vallahi ne uzunmuş böyle ya, git git bitmiyor Mete.
Bitmiyor.
Ben şuraya şey basayım da doğarsam burada doğayım. Hah.
Zaten sen orada doğuyorsun ki.
Hiç belli olmaz Mete, başka bir yerde doğabilirim. Hadi bakalım, bas gaza. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi MeteGO şu an 30 km bölü saat hızla raylarda hızlanıyor, yol alıyor. Ve buradaki
Neredesin sen ya?
redstone meşaleleriyle enerjisini alan vagon tüm hızıyla ve derken MeteGO beni indirdi yere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sürpriz yaptı bana. <laughs> Mete çok enteresan bir parkur yapmışsın gerçekten. Buradan böyle yukarı doğru tepeye çıkıyorsun. Tam gaz ileri. Burası neresi? Everest Dağı mı? Süpen Dağı mı? Ne bu böyle? Dolan Allah dolan. Bu ne böyle ya? Vay. Vallahi Mete ya. Hindi kuş. Hindi kuş dağlarını inşa etmişsin buraya MeteGO. <laughs> Senin miden bulanmış olması gerekiyor.
Ay kusacağım ya.
<laughs> MeteGO çok komiksin ya. <laughs> Wow, çok enteresan. Güzel yapmışsın gerçekten. Tebrik ediyorum seni.
Ay baba elimde kusmuk var.
Burası bayağı bir enteresan.
Elimde kusmuk var.
Kusmak mı? Aa, MeteGO.
Ay yapma tanrım bu ne?
Yalnız benden hızlı iniyorsun yere. <laughs> Aa. O şarkıyı söyler misin giderken? Evet, bu da senin sonun oldu. <laughs> Mete bir dakika, seni akvaryumdan görebiliyor mu bakayım?
Savaşalım mı?
Dur öyle bir. Vay, bayağı saydam bir akvaryum yapmışsın. Suyun içinden beni görebiliyor musun MeteGO?
Bakayım dur bir.
Bak bakayım. Mesela bana bakmaya başla. Görüyor musun şu an?
Göremiyorum.
Şimdi. Yaklaştıkça görüyor musun?
Göremiyorum. Ay şimdi gördüm.
Bir dakika. Aa evet. Bak yokum. Varım. Sana dil çıkacağım. Blablabla. Blablabla. Aa, camı niye kırdın?
Balıkçı aslan ölecek.
Ya ne yaptın MeteGO ya? <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Balıkçı.
Mete aklıma bir şey geldi. İnekleri bu şeyin içine koyabilir miyiz? Akvaryuma.
Hayır.
Bir denesek mi?
Ama baba saçma olur ya.
Tamam oldu. Yapmayalım.
Jingle Bells yapsana. Jingle Bells.
İşte onu yapmak istiyorum. Jingle bells yapayım mı?
Ben de inekleri öldürmeye çalışayım.
Tamam. Bir dakika gel bakalım.
Ne güzel.
Gel bakalım yine kardeş. Jingle bells. Biraz. Aa Mete yapma ama daha duruşmamıştım. Aa, slime bloka atılmıyor mu?
Gelin bakalım yine gel.
Ben şimdi bir öldüreceğim.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh what fun it is to ride in a one horse open sleigh. Mete beni yakalayamaz.
Ben bir hızla geleceğim ama baba. Ne kadar hızlıyım bak.
Mete inekleri bir dakika. <gasps> İneğim koptu. Hayır. Ya bir dakika. <clears throat> Ya bu zaten ne istiyorsun?
Ben istediğin kadar hayvan yumurtası koy.
Ya ben hayvan yumurtası almak istemiyorum ben. İneğe şey yapmak istiyordum. Heh.
Çiğ.
Bir dakika, hayır hayır hayır. Hah, gelin bakayım çocuklarım. Aa gelirler Mete, yüzdürüyorum onu. Aa tospayı da kurbağaya bağladım. Baksana Mete, kurbağa bağlı.
Ha baba, o kurbanlarım bana ait.
Dur ben onu yerine koyayım bir dakika.
Onu koy.
Ya ne bileyim ben istemeden geldi.
Sen aldın.
Atla bakayım kurbağa.
Koyulmadı.
Heh.
Gel.
Kurbağa yerine bıraktım. Tavukta sıra.
Hadi.
Jingle bells yapacağım.
Jingle.
Dur bir de koyun alayım. Domuzcuk gel buraya. Gel koyun. Birkaç tane daha alayım bekle. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Onları en üste bırakayım bekle. Senin parkurun en üstüne koyacağım onları. Bakayım oradan atlayabiliyorlar mı aşağıya. Bir dakika dur yapma. Sakın. Ya ne istiyorsun sen benim hayvancıklarımdan ya? Hayvancağızlarımdan ne istiyorsun? Dur bir dakika. Domuz sen orada kal. Atlamayın aşağı dedim size, kurtaracağım sizi. Sizi kurtaracağım düşerken. Sen ne yaramaz bir şey çıktın ya.
Ne?
Metego.
Hayır, ben yapmadım.
Sana tasma atacağım şimdi dur. Sana bağlayacağım tasmayı. Al. Al sana tasma.
Hadi ben hayvan yumurtası koy.
Ha. Sen.
Hayvan yumurtası koy, daha eğlenceli.
Aa, bir dakika. Hey, ne de yapma. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh what fun is to ride in a one horse open sleigh.
Neredesin sen? Lan!
Allah. Aha.
Ay, ay, ay.
Örs. <laughs> Bir dakika gözlerimi kapaştırayım şöyle. Benim gözlerim niye kapalı ya? Aç gözünü.
Ben atlarını alsana, atlarını.
Bir dakika gözümü açamıyorum. Ha açtım gözümü.
Atlarını al. Alsana atlarını.
Atlarım mı?
Atlarını.
Atlarım nerede?
Atlarını.
Aa burada buzağı var.
Ne diye bu sefer?
Dur bir dakika. Şunu al, şunu al. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, Mete şuraya koyarsam buradan havuza atlarlar mı acaba?
Hayır.
Tabii. Ay ya yapma yapma. Bir dakika ya ne yapıyorsun? Buzağı rahat bırak. He, onu görmedi. Atla bakalım buzağı. Suya atla buzağı suya. Ya.
Hadi al, hadi, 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 hadi. Ne?
Gel buraya. Gel bakayım. Merinos. Ya Mete, oynamıyorum ben, gidiyorum.
Şaka şaka.
Sen benim koyunlarıma zarar verip duruyorsun ya. Ne kadar güzel onları şey yapacaktım. Bak onun tayını da alayım. At var burada.
Kayı mı?
Tay. Atın yavrusuna ne denir?
Baba al al.
Allah gitti.
Allah.
Sen, ay. Neyse bu tay kurtardı kendini Mete.
Ay. Baba al al al. Baba.
Ne?
Al al. Dur. Dur.
Ne alayım?
Bekle. Sana hediye. Al. Aşağıda inekler var, al.
Hı. İşte sen ben alırken onları sen hemen kırpacaksın biliyorum.
Ay tamam ya. Tamam hadi hadi. Al. Al bunları da al.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oo, bir sürü inek taşıyorum Mete, şuraya bak. Gelin bakayım inek kardeşler. <laughs> Bunları yakalayamazsın ki. <laughs> Bir sürü ineğim var. <laughs> Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. 2, 4, 6 tane ineğim var galiba Mete.
Tamam 3 tane kaldı.
Bir dakika, onları çok hızlı uçuracağım. Yetişebiliyor musun?
Yetişiyorum. Bak bak sen bir koş.
Nasıl hızlı gidiyorum ha?
Bak bak. Geliyorum.
<laughs> Mete gerçekten havai fişek takmış gibi gidiyorsun. Tüh. İnekler kopmaz inşallah.
İki tane Tayland'da koptu.
Bir dakika, onları şimdi gökyüzüne salacağım aşağıya. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun unutmayın. Şimdi abone olanlar için bunların hepsini gökyüzünden aşağı salıyorum Mete, hazır mıyız? Gidiyorlar. Geçmiş olsun.
E sen?
Ben de gideceğim. Ha! Mete hepsi aşağı düşüyor.
Allah! Allah bir sürü inek.
Yere çakılıyor.
Al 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 al. Al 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 al.
Mete aşağısı mezbahaya döndü.
Al al al.
Süper oldu.
Al bunları da.
Ya yeter, bu kadar inek olmaz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.